Valiliğimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe belediyemizin yoğun bir çalışmasıyla e, Soğanlı Vadisi hak ettiği e, yere gelmek üzere. Geçmişte buranın yollarıyla ve bu gezi yollarıyla ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Tabii turistler ulaşamadığı için yeterli anlamda da biz turist akışını buraya sağlayamamıştık. O yıllık on binlerde olan turist sayısı bu çalışmalar ve yatırımlar sayesinde, gerek büyükşehirimizin gerek valiliğimizin yaptığı yatırımlar sayesinde ve bakanlığımızla birlikte koordineli bir şekilde iki yüz binleri buldu. Ve biz bunu katlayarak artırılması yönünde zaten şu anda belediye başkanlarımızla, sayın valimizle Soğanlı için daha neler yapılmalı, restorasyon süreçleri ve buranın turizmi yönlendirilmesi noktasında yapılacak her türlü çalışmayı şu anda yerinde görmek için buradayız. En kısa zamanda inşallah Soğanlımızla ilgili güzel projeleri devamını duyurmayı amaçlıyoruz. Bu yazla ilgili zaten şu anda Çevre Bakanlığımızla birlikte koruma amaçlı imar planı yapılıyor. Bunlar tabii biraz uzun soluklu süreçler. Bu tür yerlerde, turizme açılacak alanlarda bazen on kere düşünüp bir kere hareket etmek gerekiyor. Doğru planlamayla, lokasyonların doğru belirlenmesi, turizm alanlarının doğru belirlenmesi, kültür varlıklarının hele hele doğru bir şekilde korunup kullanması gerçekten önem arz ediyor. Bu noktada tabii ki hemen bu yaz itibariyle öyle bir şey dememiz biraz güç ama e, zaten son bir yılda çok hızlı bir şekilde bir ivme kazandı Soğanlı. Ve bunun ivmenin devam etmesi için biz bakanlık olarak üzerimize düşeni yapacağız. Büyükşehirimizde, valiliğimizde, ilçe belediyelerimizde ve buradaki tüm sektör paydaşlarımızla çalışmaları hızlı bir şekilde devam ettireceğiz.